Bugün sizlerle bu kutuda şöyle içini de göstereyim. Kalmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. O zaman ne duruyoruz? Başlayalım. İçeri giriyorum. Arkadaşlar böyle çok korkunç. İnşallah karanlık olmaz. Benim karanlık korkum var. Kilitleme, kilitleme. Arkadaşlar yanımda değil de bir arkadaşım var. Yani kardeşim diyebilirim. Kilitleme. Oğlum çivi çakıyor ya. Kilitleme diyorum ya. Arkadaşlar kilitledi. Kilitledi, şuna bakın ya. Kilitledi ya. Kilitledi beni. Böyle ben feneri açtım. Ay arkadaşlar tabii gündüz olduğu için şuradan ışık geliyor. Oy. Ay terledim ben. Çıkar beni. Çıkarmayacağım diyor. Bak oraya gelirsem yanını kırarım. Kırılmıyor ya. Ne yapacağız? Allah! Ay, ay. Ay ben burayı bir sığamadım ya. Şu ayağıma bakar mısınız? Şöyle tepeden çekeyim. Şöyle. Böyle tepeden çekebilir miyiz ki? Ay böyle. Ay böyle korkunç gözüküyor. Şöyle ayağıma bakar mısınız? Ayağım bile gözükmüyor ya. O öyle dar ki. Aç diyorum. Ay ben daha fazla dayanamayacağım ya. Bari yemek ver, su ver. Ay arkadaşlar ben korktukça acıkıyorum. Yemek ver. Su ver. Vermeyeceğim diyor. 24 saat böyle mi kalacağım ben? Mert hayır aç. Mert. Gitti ya. Hayvana bakın. Akşam olmaya doğru. Hava biraz daha kararacak. Ay terledim ya. Terimi görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle terledim ki şura ıslak. Belli oluyor bence. <laughs> Acayip terledim. Ha, pırıl pırıl parlıyorum yani belli.
O arkadaşlar, arkadaşlar, telefon düştü, telefon. Telefon düştü. Telefon düştü. Telefon düşüyordu. Telefon düşse nasıl ineyim? Yaptım lan, böyle gidiyorum. Allah. Bir de şöyle şeyler var.